Efendim merhabalar. Salgında çok kritik bir noktadayız. Ne demek istiyoruz? İşte bunu paylaşacağız bugün programımızda. Konuğumuz Doktor Akif Akalın, halk sağlığı uzmanı ve aynı zamanda yurtseverlik nokta com yazarı. Hocam merhabalar.
Merhaba Ferhan Bey.
Hocam şimdi e, veriler e, hani bas bas bağırıyor. E, hani çanlar kimin için çalıyor romanı var ya, aynen öyle. E, işte dün itibariyle e, vaka sayısı elli beş bine, elli beş bini aştı. İşte hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüz elliyi aştı.
Evet.
Az önce Türk Tabipler Birliği'nden e, açıklama geldi. E, kontrollü normalleşme sürecinin ilk başında, yani Mart başında bu rakam vaka sayısında sekizdi. Hayatını kaybeden, yani sekiz bindi, hayatını kaybeden insan sayısı da yurttaşlarımız da altmış beş civarındaydı. Korkunç bir tırmanma ve siz daha önceden yaptığımız programlarda ve bizdeki yazılarınızda bu tam kapanmanın üzerine tam cepheden gidiyordunuz. Şimdi buradan başlayalım. Bu tam kapanmada durum ne hocam?
Şimdi e, hükümet sonunda e, tam kapanmaya gitmek zorunda kalacak, öyle görünüyor. E, bu rakamlar gerçekten giderek daha da yükselecek. E, yüz bine kadar günde çıkabilir. Şimdi daha da korkunç olanı ölüm rakamları daha da artacak. E, nereden biliyoruz bunu? Çünkü vaka artışı, ölüm sayılarındaki artış arasında yaklaşık bir ay kadar bir mesafe var Ferhan Bey. Önce vakalar artıyor.
Evet.
Bunlar arasında ağır durumda olanlar hastanelere yatıyor ve bunların bir kısmını kaybediyoruz. Bu süreç yaklaşık bir aylık bir süre.
Evet.
Yani korkarım şu andaki o iki yüz elli ölüm, günlük iki yüz elli ölüm e, ikiye katlanabilir. Yani günde beş yüze kadar çıkabilir bu ölüm rakamları e, önümüzdeki günlerde. E, tabii bu tam kapanmaya doğru bizi götürüyor. E, Avrupa'nın pek çok ülkesinde olduğu gibi. E, burada da endişemiz hükümetin sosyal tedbirler almadan bir tam kapanmaya gitmesi ki bu tam bir felaket olur. Yani Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz tam kapanmaya gitmeden evvel gerekli sosyal tedbirleri alıyorlar. Kimseyi aç açıkta bırakmıyorlar. Ee, insanların ücretlerini, maaşlarını verdik vermelerinin yanında nakdi yardımlar yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde de Biden biliyorsunuz bir nokta dokuz trilyonluk bir e, paket geçtiğimiz haftalarda insanlara kişi başına yanılmıyorsam bin beş yüz dolar gibi e, bir yardımda bulun.
Evet.
Yani insanlara kapan, evinden çıkma dediğiniz zaman bu insanların bir, evi olmayanlar var. Bunlara bir barınak sağlamalısınız. İki, evinden çıkmayacak da ne yiyecek bu insanlar on beş gün, bir ay?
E, bu yiyeceklerini sağlamak zorundasınız. E, bunları yapmadan bir kapanmaya giderse hükümetimiz gerçekten daha da büyük bir felaketle karşı karşıya kalacağız.
Evet. Hocam şimdi bir bilgi, bunların hepsi taze bilgi. İşte bugün internet haberlerine düştü. İstanbul'da Sultan Gazi'de bir hastaneden yapılan açıklama, başvuranların yaş ortalaması hızla düşüyor ve meslek gruplarında örneğin tekstilde işçi diyor, demir atölyesinde işçi diyor, taksici diyor ve e, şu ortaya çıkıyor, yani doktorun açıklaması, e, çok ağır atlatıyorlar. Niye? Çünkü altta bilinmeyen hastalıklar var ve genç olduğu için çok fazla o güne kadar dışarıya yansımamış hastalıkla beraber e, e, bu tetiklenmiş ve e, e, hani kırk yaşlarında, işte otuz beş yaşlarında e, ve ağır e, işçi, yani emek gücü isteyen işlerde çalışan insanlar var. Şimdi bu sizin tam kapanmadan ve bunun zorunluluğundan yola çıkarak belki de şunu somut olarak e, söylemek mümkün mü? Eğer buna gitmezseniz tekstilde çalışacak işçi, bizi koruyacak polis, sağlık merkezlerinde, hastanelerde hizmet verecek hemşire, doktor bulamazsınız çünkü yaşamayacaklar.
Tabii bunu az önce söylediğim gibi Ferhan Bey, hükümet de bunun farkında ve bu nedenle zaten tam kapanmaya gidecek. Ee, yani tam kapanmanın e, artık sonuna kadar e, direndiler tam kapanmaya gitmemek için. Ama e, görüyorsunuz yani günde elli bini geçtikten sonra, yani şu anda herkes kabul ediyor. Şu anda salgın yönetiminde kontrol kaçmış durumda. Tamamen ipin ucu kaçmış durumda. Ee, daha önce de kısmi kapanmalarla biliyorsunuz vaka sayılarını biraz azaltmak mümkün olmuştu.
Aha.
Ama şu anda dediğim gibi günde yüz bine doğru çıkan, yani vaka sayısında günde yüz bine doğru çıkan bir trend var. E, bu trendi durdurabilmek için tam kapanmaya, sokağa çıkma yasağı dahil olmak üzere gidecek. Bakın e, sizin söylediğinize çok benzer açıklamalar Kırıkkale Tabip Odası Başkanı'ndan geldi. Kırıkkale Tabip Odası Başkanı, Kırıkkale'de görülen vakaların yüzde doksanından fazlasının veya yüzde doksanının işçiler olduğunu söyledi. O bölgede biliyorsunuz Çorlu, Edirne arasındaki karayolunda birçok fabrika vardır. Oralarda çalışan işçiler servislerle gider gelirler.
Kırıkkale mi, Kırklareli mi hocam? Kırıkkale mi, Kırklareli mi?
Kırıkkale.
Kırıkkale mi?
E pardon, Kırklareli, Kırklareli.
Kırklareli, evet.
Yanlış söyledim, Kırklareli. Kırklareli. E, yani o bölge işçi havzasıdır biliyorsunuz ve orada e, çok sayıda vaka görüldüğünü Yine Çanakkale Devlet Hastanesi dün bir basın açıklaması yapmıştı hekimler Devlet Hastanesi'nin önünde. Artık tamamen hastanenin iflas ettiğini, yoğun bakımlarda e, insanların ölmesini beklediklerini, onlara yardımcı olamadıklarını söylemişlerdi. E, maalesef bu tablolarla karşılaşacağımızı bundan aylarca önce söylemiştik, biliyorduk. Ama gerekli tedbirler alınmadı. E, artık bu tedbirleri almak zorunda hükümet ve alacak. Göreceksiniz yani önümüzdeki günlerde muhtemelen Ramazan ayı içinde bu tedbirleri almaya başlayacak. E, geç kalındı ama yine de zararın neresinden dönülse kârdır diyoruz. Çünkü bakın eğer bu tedbirler alınmazsa yine yarım yamalak tedbirlerle vaka sayısı biraz azaltılıp problem ötelenirse inanın bundan üç dört ay sonra mesela Eylül ayında yaz sonunda bu sefer belki günde iki yüz bin vakalara varan bir yeni pikte karşı karşıya kalacağız. Bakın benim önümde tablo var.
Hocam burada galiba şöyle bir şey, e, e, mesela biz geçen Mart e, salgına işte dünya ile beraber yakalandığımızdaki rakama, verilere bakıyoruz. Eylül'de, çünkü Haziran'da gevşedik, Eylül'de büyük bir sıçrama. İşte yine hani bir sıkıştırma, arkasından Mart'ta e, kontrollü normal yaşam, şimdi gene galiba her seferinde bu yapılan yanlışlarla e, dalga daha da büyüyerek, yani hani böyle tsunami'ye dönüşerek üstümüze geliyor.
Tabii, tabii. Tabii. Evet, evet. Evet, aynen, aynen dediğiniz gibi. Bakın önümde rakamlar var. Yani e, vaka sayısının Nisan'ın on ikisinde on üç bine çıktığını görüyoruz. Geçen sene Nisan'da. Geçen sene Nisan, on iki Nisan tam bir yıl önce e, on iki bine çıktığını görüyoruz. Ondan sonra kapanma tedbirleri alındı biliyorsunuz. Hatta bugünkünden çok daha katı kapanma tedbirleri alındı o dönemde.
Evet.
Ve yaz dönemini görece rahat geçirdik. Fakat yeniden açılmayla birlikte, yaz döneminde yapılan açılmayla birlikte yine sizin dediğiniz gibi vaka sayısı, günlük vaka sayısı e, Aralık ayında otuz bin lira çıkmış. otuz bine en son otuz binde görmüşüz. Şu anda da e, yine kapanma tedbirleriyle yedi bin lira hatta altı bin lira kadar indirmişiz biz bunu. Şubat ayında altı bin lira görmüşüz vaka sayısında. Ama işte kontrollü açılma denen şu son süreçte, bu açılım saçılım süreci diyorlar. Bu süreçte bakın şu anda geldiğimiz nokta evet elli beş bin.
elli beş. Hocam
Yani ölü sayıları da hızla artıyor.
hızla artıyor. Peki e, şimdi siz az önce Kırklareli'ndeki durumu anlattınız. Oradaki tabip odalarının, hastanelerin yaptığı açıklamayı.
Evet.
Bu e, e, İstanbul'dan Sultan Gazi'den yapılan açıklamayla çakışıyor. Yani artık vaka e, e, tablosu daha genç olanlara kaydı ve ve kol gücüyle, emek gücüyle çalışan, hani daha dirençli olan kesim tehdit altında hastanelere gelen yatanların durumundan anlıyoruz.
Evet. Evet.
Peki e, Siz önceden on dört gün diyordunuz ama şimdi galiba on dört günde kurtarmaz. yirmi sekiz gün gibi bir şey, e, e, durum mu öneriyorsunuz hocam?
Şu anda evet, yani bir aylık bir kapanmayı e, birçok arkadaşımız öneriyor. Yani ben de katılıyorum. Kayıhan Pala ilk önermişti, hatırlayacaksınız. Daha sonra diğer arkadaşlarımız da Kayıhan Pala'ya katıldılar. E, zaten dünyadaki örneklerine baktığımız zaman da böyle bir kapanmanın ancak salgını geriletebildiğini görüyoruz. Bakın İngiltere, Fransa, Almanya, yani bu örnekler ortamızda, önümüzde. Bunlar hem de birkaç kere bu kapanmayı yaptılar. Uzun süreli kapanmayı birkaç kere yaptılar. Bir kere de değil. E, ve gerçekten bakın İngiltere'de yanılmıyorsam altmış binlerden üç binlere düşürdüler günlük vaka sayısını. Yani kapanma, başka bir silah yok elimizde.
Yok. Evet.
Bakın İngiltere de aşı yapıyor ama aşıyla vaka sayılarını azaltamıyor. Kapanarak vaka sayılarını azaltıyor. Aşı, e, bakın bugün aşı yaptırsanız birinci doz, ikinci dozunu biliyorsunuz iki hafta geçtikten sonra yaptırmamız lazım aslında ama hükümetimiz bir ay sonra yaptırıyor. yirmi sekiz gün sonra. E, antikor oluşması da bir yirmi sekiz gün. Yani bugün aşı yaptırsanız sonucunu en az iki ay sonra alıyorsunuz. İki ay bekleyecek halimiz yok. Halbuki kapanmanın sonucunu daha evvelki örneklerde gördük Ferhan Bey. Bir hafta sonra almaya başlıyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Yani hemen kapandıktan bir hafta sonra dramatik şekilde, çünkü kapanarak ne yapıyoruz? Daha evvelki konuşmalarımızı da hatırlayın. Virüsün toplum içindeki dolaşımını durduruyoruz.
Evet.
Bakın virüsün toplum içindeki dolaşımından ne kastediyoruz? Yani Kırklareli Tabip Odası Başkanı ne söylüyor? Kırklareli'ndeki insanlar fabrikalara işe gitmek için o servis otobüslerine biniyorlar ya, işte o servis otobüslerinde birbirlerine bu virüsü bulaştırıyorlar. Yani toplum içinde virüs böyle ortamlarda veya iş yerlerinde birbirlerine insanları bulaştırıyorlar. Daha sonra bu insanlar akşam eve geldikleri zaman ailelerine, çocuklarına bulaştırıyorlar. Eğer çocuk okula gidiyorsa ertesi gün okulda diğer arkadaşlarına bulaştırıyor. Bakın toplum içinde virüs bu şekilde yayılıyor. Halbuki eğer tam kapanma dediğimiz iş yerleri de dahil bir kapatmayı başarabilirsek virüs başkasına atlayamayacağı için yok olup gidecek.
Evet.
Yani biz bu süreci mutlaka e, durdurmak zorundayız.
Evet.
Hükümeti artık bundan sonra kapanmadan başka bir yol kalmadı. Bunu yapmak zorunda kalacak diye düşünüyorum.
Hocam bir de e, e, aşıda da işte bugün yine e, yansıyan veriler var Türk Tabipler Birliği'nden. Yani şu ana kadar işte yüzde on iki oranında toplumda aşı yapılabilmiş. Şimdi bu da çok yavaş gidiyor.
Evet.
Ve e, daha kötüsü e, işte aşıya ulaşımda sorunlar var. E, hani onu daha önceden konuştuk. Önce can sonra canan hikayesi hem Avrupa Birliği'nde hem Çin'de ve Çin hani e, açıklamasına rağmen sevkiyatı da sürdürüyormuş.
Tabii.
Yani hani gelen gelen bilgiler o, hani aşı sevkiyatında da bir kısıtlama yok ama ona rağmen işte bunun bir yapılma temposu galiba bir zaman aralığı var ve en fazla yüzde on ikiye ulaşmış aşılanan e, e, sayısı.
Evet.
Şimdi Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var. O da diyor ki Haziran'a kadar e, kırk yaş üstünün tamamını aşılamayı planlıyoruz.
Evet.
Ulaşabilirler mi Haziran'a kadar bu rakama?
Keşke. Fakat yani şu andaki hız bize bunun imkansız olduğunu gösteriyor. Yani eğer bu şekilde devam ederse önümüzdeki yıl bile bu aşılama bitmeyecek Ferhan Bey. Bakın aşılamada çok büyük hatalar yapıyoruz. Hala bu hatalara devam ediyoruz. Birincisi aslında bu aşının on dört ayla yapılması lazımdı. Biz bunu neden yirmi sekiz bine çıkarttık? Bakın bu sorunun cevabını veren hiç kimse yok. Neden yirmi sekiz gün? Yani bu aşıyı üretenler, hani ilaçların üstünde prospektüs yazar ya Ferhan Bey, şu ilacı şu şekilde kullanacaksınız diye.
Evet, evet.
on dört gün arayla yapacaksınız diye yazıyor. Biz niye yirmi sekiz gün arayla yapıyoruz?
Niye hocam? Niye?
Neden? Sebep aşı yok elimizde. Yani bu nedenle ötelenmeye çalışıyoruz. Çok yanlış yapıyoruz. Yani yapılması gereken buydu. Tamam, yirmi sekiz gün oldu. Yapamadık bunu. Bari hızla aşılayalım nüfusu. Bakın hızla nüfusu aşılayamamanın sonucu bugün aşıyı, bakın daha evvelki konuşmalarımızda on sekiz yaş üzeri nüfus diye hesaplıyorduk. Neden? Risk altındaki nüfusu ve diyorduk ki çocuklarda bu çok önemli değil. Daha çok erişkinlerde. Bu nedenle on sekiz yaş üstü nüfusu aşılayalım diyorduk. Fakat biz bu aşılamayı şu ana kadar bitiremediğimiz için ve yeni varyantlar devreye girdiği için çocuklar da şu anda tehdit altında. Bu nedenle artık çocukları da aşılamak zorundayız.
Evet.
Artık doksan milyonu, seksen milyonu aşılamak zorundayız. Yani şu anda hala da yüzde on ikilerde ise aşılama oranı, yani gerçekten e, aşının çözüm olmayacağını gösteriyor bu bize.
Hocam,
Çünkü biz aşıda yüzde altmış yetmişi geçtikten sonra ancak bir nefes alabileceğiz.
evet, evet. Bu e, süreyle ilgili kafama bir soru takıldı. Şimdi e, aslında on dört gün arayla olması lazım ikinci dozun diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki yirmi sekiz güne çıkartıldığında e, bu birinci aşıda bir arıza çıkmıyor mu içeride? Yani hani etki gücü size eğer on dört gün diyorsanız bu hani birinci aşının etkisi devam ederken ikinci olmalı ki antikor e, oluşsun. O da on dört gün mü demek istiyorsunuz?
Şimdi bakın, birinci doz aşıyı yaptırdığınız zaman antikor oluşmaya başlıyor. Fakat bu oluşan antikor sizi enfekte olmaktan koruyabilecek düzeyde değil.
Evet.
Ancak ikinci dozu yaptıktan sonra sizi koruyabilecek bir antikor seviyesine ulaşabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Eğer biz ikinci doz aşıyı on dört gün sonra yapsaydık, prospektüsünde yazılı olduğu gibi insanları çok kısa süre içinde e, e, bağışıklayabilecektik.
Evet.
Fakat biz bu bağışıklamanın süresini uzattık. yirmi sekiz güne çıkarttık.
Evet.
Yani muhtemelen e, birinci doz aşı yaptıktan sonra oluşan antikor insanları bir süre koruyordur. Fakat sanıyorum birçok insan bu süre içinde hasta oluyor. Zaten duyuyoruz yani aşı olduğu halde hasta oldu denen insanlar aslında bu insanlar.
Evet.
Birinci doz aşıyı yaptırdı fakat antikor seviyesi yeterli olmadığı için ikinci dozu bekleyene kadar, yani yirmi sekiz gün bekleyene kadar o süre içinde bir şekilde enfekte oldu ve hasta oluyor insanlar.
Evet. Peki hocam,
Halbuki biz bunu on dört günde yapsaydık bu insanların çoğu hiç hastalanmadan yeterli antikor seviyesini oluşturup e, bağışık kalacaklardı.
peki yine çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Birinci aşıyı oldu, ikinci aşıyı beklerken salgına yakalandığında e, ne oluyor durum? Yani o zaman salgına yakalananın birinci aşıyı da bir daha mı olması gerekiyor? Tabii bulursa eğer.
Yok, e, yani artık aşı, aşılamanın anlamı kalmıyor.
Kalmıyor.
Yani enfekte olduktan sonra e, zaten şu anda biliyorsunuz e, hastalananlara aşılamayı en az e, bir altı ay geçene kadar aşı olmalarını tavsiye etmiyoruz.
Öyle mi?
Onlar doğal bağışıklık dediğimiz bağışıklıkla. Fakat bakın bu bağışıklık meselesi de bu varyantlar devreye girdikten sonra kafa karıştırıcı olabilir. E, aşı ve kazanılan doğal bağışıklık özellikle Güney Afrika varyantına karşı hiç etkili olmayabilir. Yani siz bundan üç dört ay evvel hastalığı geçirmiş olabilirsiniz ama bugün Güney Afrika varyantı ile bir daha enfekte olup yeniden hastalanabilirsiniz. Veya aşı Güney Afrika varyantına karşı etkili değil gibi görünüyor. Ee, yani bu konuda Çin'in en son elli serumla yaptığı bir çalışma vardı. Ee, orada da çok umutlu şeyler görünmedi. Ee, eğer yani biz bir an evvel bu salgını durduramazsak e, böyle devam edip gidecek gibi görünüyor.
Anladım.
Yani vakalar artacak, kapanma tedbirleri, ondan sonra tekrar gevşeme, yeniden biraz ferahlayacak gibi olacağız. Ama yani nereye kadar? Nereye kadar?
Evet.
Bakın bir yıldır okullar kapalı.
Evet, evet.
Ya daha kaç yıl bu ülkede okullar kapalı kalacak? Bunu sürdürebilmek mümkün değil.
Evet.
Onun için hükümetin bir an evvel e, işi ciddiye alması gerekiyor.
Evet.
Bu e, hocam son soru. E, şimdi hükümetin işi ciddiye alması gerekiyor dediğinizde aklıma bu son bir haftadan bu yana tartıştığımız konular geldi. Kanal İstanbul, işte lebalep salonlar, bildiri. Şimdi biz başka bir noktaya doğru gidiyoruz. Hayatımız kayıyor. Yani hani az önce söyledik ya, e, böyle giderse hastanede doktor hemşire bulamayacaksınız ya.
Evet.
Ya da bizi koruyacak polis bulamayacaksınız.
Evet.
E, işçi bulamayacaksınız. Şimdi galiba hani bir e, şöyle gerçekten sağlıklı bir biçimde düşünüp e, olaya müdahale etmek gerekiyor. Yani hani artık bilemiyorum o müdahalenin e, şeyi nedir, içeriği, boyutu nedir ama galiba o noktaya geldik ve dayandık. Ne diyorsunuz?
Kesinlikle. Yani artık bu saatten sonra hükümetin bilimi dinlemekten başka çaresi yok. Yani bilim ne söylüyorsa artık hükümet bunu yapacak. Yani bilime karşı mücadele edilemez. Ya bugüne kadar bilime karşı mücadele etti. Bir yılda geldiğimiz nokta burası. Günde elli beş bin vaka, yüz bine doğru gidiyoruz. Nereye kadar?
Evet.
Yani insanlar görüyorsunuz perişan, gerçekten perişan. Yani şu pandemi sürecinde gerçekten sosyal ve ekonomik bir sürü problem yaşadık. Hani bu daha fazla sürdürülemez. Yani insanlar daha fazla buna devam edemezler.
Evet.
Onun için şu virüsün bir an evvel durdurulması gerekiyor. Hükümetin bir an evvel insanların gerekli sosyal tedbirleri alarak evde durmalarını sağlaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sokağa çıkılmaması gerekiyor. Sokağa çıkıldığında e, virüs dolaşmaya devam edecek.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok kritik bir noktada yine kritik açıklamalarda bulundunuz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Efendim evet, kritik bir aşamada yaptık bu programı.
Sağ olun.
Konuğumuz halk sağlığı uzmanı Doktor Akif Akalın'dı. Yeniden görüşmek dileğiyle.